Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber R P çekeceğiz. Bu nasıl bir R P olacak?
Evet.
Bu tabii ki de bu benim kızım olacak. Elif. Çık kucağıma. Evet, kuzenim benim kızım olacak. Al bebeği eline. <laughs> Bebeği al eline. Cici Bello da benim diğer çocuğum olacak. Erkek çocuğum olacak. Malzemeleri birazdan göstereceğim. Evet, hemen <laughs> videoya geçeceğiz. Bir Elif, ay, iyi misin?
Hı.
Hemen geçiyoruz. Evet, düzenledim buraları ben şimdi. Hemen R P'ye başlıyoruz.
Evet.
Ya Allah'ım şunu tut. Kız dur, süpürge düşüyor. Evet, anneannemlerin evindeyiz. Yani kuzenlerimin babaannesinin evinde. Bunlar da burada kalıyor ama biz burada kalmıyoruz. Yani biz bu evde kalmıyoruz, bu binada. Biz başka bir binada kalıyoruz. Çık kız üstüme. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen böyle geçeceğiz videoya. bir, iki, üç yatmadan başlayacağız. Oy. Gece olmuş, yatayım ben de.
Anne.
Bir saat sonra. Ay, bir saat olmuş. Ay, sahura kalkacağız bir de. Ben hemen yemeği hazırlayayım. Bugün kızım da oruç tutacak. Şöyle ilk önce. Kızım uyan. Sahura ne pişireyim?
Pankek.
Pankek pişireyim. Çıs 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 çıs. Şöyle pankek şurubu tamamdır. Kızım hazır pankek. Hadi kızım.
Şimdi, şimdi ben senin sesini duymuyormuşum.
Kızım.
Hı.
Hadi gel sahura. Yemek yiyelim pankekimizi. Hadi otur.
Nerede?
Şöyle sandalyeyi yaklaştırdım.
Nerede?
Ay, yere düştü. Oo, çok doydum.
Evet, şimdi benim karnım şişmiş.
Uf uf. Koca göbekli olmuşsun kızım.
<laughs> Şimdi inmiş karnım.
İçeri biri girecek diye korkuyorum. Evet. Ay. Ay birazcık yatalım.
Aha.
Ay kızım beklemeyin, yatacağız, yapma öyle.
Şimdi, şimdi, şimdi ben hemen uyumuşum. Uyumuyorum.
Ağlama anneciğim ama çok akşam daha.
Bu da akşam ama. Hadi artık. Ay ışıklar kapalı, hemen açayım geleyim.
Ay bak.
Ay açtım.
Bak böyle.
Işıklar.
Ay böyle böyle daha güzel oluyor.
Elif hadi.
Böyle daha güzel.
Ay anneciğim. Hadi uyu artık. Ee.
Şimdi be, ben düşüyormuşum.
Hayır Elif. Düşme.
Gidiyor, gidiyor.
Benim yanıma gel. Bir dakika.
Gidiyor.
Üç.
Anne part, partiye gidebilir miyim?
Tamam anneciğim git.
Ay aman no. Anlamaz.
Kızım hadi git partine.
Anlamaz. Hani bak senin saçın da benim gibi değil mi? Bak. Gidiyorum.
Ay iyileşmiş sonunda.
Gidiyorum.
Düşüyordu az kalsın. Güle güle kızım. Uf yine tek başıma kaldım. Tek başıma kalmaktan hiç hoşlanmam. Acaba emziğini nereye, hangi deliğe soktum? Şöyle kal bakalım. Emzik, emzik, emzik hanım. Bulamıyorum. Burada da yok. Emzik, emzik hanım. Ha yataktaymış. Uy. Hı, geldim. Gel kızım anneciğim. Bak.
Nasıl benim aşkım.
Kardeşini de yatır hadi. Ben de geliyorum birazdan.
Hı hı.
Şunları yerine koyayım en iyisi. Kapanmıyor video.
Şimdi, şimdi,
Ay şöyle şunları yani. Çok uygun var. Şunları hemen yerleştireyim.
şimdi, şimdi bebek tırnaklarını be, bebek tırnaklarını yiyormuş.
Üç. Ay elektrikler gitti ya. Kahretmesin. Uf. Ay ben bir şartelere bakayım. İnşallah çarpılmam. Heh, açıldı sonunda. Elektrikler gitmemiş. Bizim şaltere yağmur yağdığı için bir şeyler olmuş. Aa, çok uykum var.
Ü, ü, ü. Hayır, benim saatimden çalıyormuş. Ding dong, ding dong, ding dong. Aa, saatimden çalıyor.
Ay sabah olmuş. Hemen üst, eli, üstümü değiştireyim. Ah, değiştirdim. Şöyle hemen kamerayı ayarlayayım tutacak da. Hoppa tutacak düştü.
Evet arkadaşlar, videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsınız. Sizi çok çok seviyorum. Evet, hemen videoya geçiyoruz. Ay. Kardeşini getirir misin bana?
Ne?
Kardeşini. Çok uykum var.
Gel gel gel.
Oo bebeğim benim.
Şimdi şimdi biz şimdi biz e, şimdi ben şey çalıyormuşum.
Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
Çok güzel çalıyorsun.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Tamam kızım, yeter artık. Kulağımızın pasını aldın. Tamam, sus artık.
Allah salam, Allah salam, Allah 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 Allah.
Bir dakika arkadaşlar.
Aram zam zam, aram zam zam, kule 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, kule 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 kule.
Elif yeter artık ama, değil mi? Değil mi kızım? Hadi artık okuluna geç kaldın sen zaten. Hadi hadi git okuluna çabuk.
Gidiyorum güzel.
Bir dakika arkadaşlar, fırtına oluyor. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Daha demin kötü bir sel oldu. Orada sel dediğim için çok özür dilerim. Hemen geçiyoruz videoyu. Elif'cim yapma. Oo kızım sen okula gitmedin mi? Git okuluna.
Gittim, gittim.
Tamam şimdi kursun var, hadi git kursuna. Git bir daha dönme. Kız kapıyı kapatmadın. İçeride çok ses var o yüzden. Gir kızım. Gir. Gir. Uf, kapıyı açayım bari. Ay anneciğim hadi uyu.
Anne. Eh, o, o trafik varmış, o yüzden gidemedim.
Niye gidemedin?
Çünkü yollar kapalıydı.
Ay.
Dedim ki gidemem.
Kızım hadi sen şu çöpü al at. Evet arkadaşlar, video sürem bitiyor. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Bunun partisi part ikisi gelebilir. Ama gelmeyebilir de. Hmm, bilmem. Gelmeyeceğe benziyor çünkü bir daha bu sahneyi yakalayamayabilirim. E, Elif'in üstü değişik olabilir. Benim üstüm de değişik olabilir. Çünkü başka başka günler. Hatta aylar bile sürer o videoyu göndermem. O yüzden yapacağım bir şey yok. Bunların partlarını bekleye bekleye izlemek zorundayız. Evet, dört dakikamız var.
Domdik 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 domdik.
Hatta üç dakikamız var. O sırada da ne yapalım?
Oyunu bitirelim.
Başka bir şey yapalım. Hmm, buldum ne yapacağımı. Elif bir dakika şimdi. Sen çok sessiz olacaksın yapacağım şey için. Ekrana gözükmeyelim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ee, bir dakika arkadaşlar, burnum akıyor. Ee, ay. Evet arkadaşlar, şimdi size diyeceğim şey, kanala yani beğeni tuşuna bonk diye vurun. Beğeni tuşunu kırın. Ve sizden tek istediğim bu, bir de abone tuşuna dank diye kafayla dalarsanız sizi çok seveyim. Ve ben bir cici belli olarak rüyalarınıza girebilirim. Evet, beni yanlış duymadınız. Rüyanıza gireceğim.